Merhaba arkadaşlar, ben Kaos Masjle ve bugün sizlerle birlikte The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle videoya geçmeden önce konuşma yapmak istiyorum. altı Şubat depreminden iki yıl geçti ve gerçekten hala acımız içimizde, çok can kaybettik ne yazık ki. E, tanıdıklarınız belki vefat etmiştir bu felaketten sonra. O yüzden hani hatırlatmak istedim. Sonuçta aradan da iki yıl geçmiş. Allah bir daha yaşatmasın bu milleti ama önlem alınmadığı sürece yeniden yaşamak zorunda kalırız. O yüzden lütfen önlem almayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle bir video girişi yapmak istemezdim ama sağlık olsun. Çünkü milletimiz iki yıl önce hayatını kaybetti. Ne yazık ki enkaz altında kaldı. Evet arkadaşlar, videoya geçelim ama bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar en sonki bölümde bankadaydık. Bankada e, bir dakika, şurada da enerji barı varmış, bunu da alalım.
Hope I can still eat this.
E, bankada arkadaşlar bir tane şifre vardı. O şifreyi çözmeye çalışacağız. Yani kasa şifresi vardı. Tamamdır arkadaşlar, şimdi açtığımız uykusumuzdan her şeyimiz yerinde. Burada burada kaçırdığım şeyler olmuş. Ben videoyu editlerken gördüm. Şimdi toplayacağım onları. E, kasa şifresi vardı, bir dakika. O kasa şifresi bir yerden çıkıyordu. Videoda görmüştüm. Bayağı da kahve çıkmış. Sanki bu oyun kaydetmemiş miyiz biz ya? Aynen bak, bu oyunu kaydetmemiş bu. Hayda. Neyse arkadaşlar. Çok şey bulmadık zaten de.
What have we here?
Yine de alalım. Evet arkadaşlar. Bugün bilmiyorum, şu bankayı iyicene bir toplayalım. Ondan sonra çıkacağız. Belki bir av yaparız. Gerçi yemek ihtiyacımız yok da. Yine de bir bakarız arkadaşlar. O bak her yerden kahve çıkıyor. Bu güzel oldu. Şu konteynerleri araştıralım. Konteyner diyorum işte, kutuları. Boş dedi. Vallahi bunlar boş. Bir dakika bakın.
This stuff will come in handy.
Aa, bunu ben açmamıştım geçenki videoda. Misina çıktı balık için. Aa güzel. Olta yapabiliriz aslında. Aa, bu da boş çıktı. Bak arkadaşlar, dediğim şey burada. Burada da adam vardı. Ceset. Aa bakın, cesette bir şey var mıydı? Ben hatırlamadım şu an onu. Bakalım cesette bir şey. Ha, kaçkoller falan varmış. Bakın burada da şeyler var da bu çok önemli değil diye hatırlıyorum. Umarım öyledir yani. Burada da bir şey. Tamam. Şuna da bir bakalım. Burada da bir şey yok. Tamamdır ya. Buralarda bir şey yok. Aa bak burada şeyler varmış. İçecekler var. Bunları alalım. Şimdi kasayı araştırdık bakın. Nasıl dönüyor daha böyle. İlk önce soldan sağa gidiyordu galiba ve ellilerin orada duruyordu ilki. Bir dakika. Hani lan yanlış mı oldu? Sağdan sola mıydı acaba? Yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Bir dakika ya, kafam karıştı. Soldan sağydı ya. Ben öyle hatırlıyorum. Aha. Şifre değişmiş. otuzlarda bir şeylerde oldu.
Bakın ilk kilidi açtık. İkinci kilit. İkinci kilit nerede oğlum? Haydi ikinci kilit. Naz yapma. Neredesin ya? Şu an aha. Ah be abi ya. Dur. Kafam karıştı bak şimdi. Buralarda ilk kilidimiz var, tamam mı? Burada mıydı lan? Heh. İkinci kilit onlarda bir yerde dur. Onu bulduktan sonra bir dakika biz sağa gittik de aha. Çok dikkatli gidiyorum. Haydi oğlum. Değişik bir gıcırtı sesi geldi. Ya muhtemelen oyuna size de gelmiştir, oyuna gelmiştir diyorum. Zaten oyunun sesi. Tamam. Aç. Arkadaşlar güzel oldu. Sonunda şey yaptık.
Wonder who owns this stuff.
Bunlar kime ait acaba? Kitap dedi. Bilgi kaynağı olabilir. Nakit. Abi bu muydu bunun? O kadar bun ya konuşamadım da. O kadar uğraştık bunun için miydi? Bakın arkadaşlar şuranın ikisi de kilitliydi sanırım. Yok, bir tanesi kilitliymiş ama hani onun anahtarını arıyordum ben aslında. Hani hiçbir şey yok.
This'll come in handy.
Sağlam iş botu. Abi şu bota bakalım ya. Dur bakayım. Pardon, yanlış yer. Bizdeki yırtık izci botuymuş. Buradaki sağlam izci botu. Evet. Isınmayı arttırıyorsa giyelim ya. Koşuyu düşürse de bir şey olmaz. Evet, çok fark edilmiyor. Bakın burada tuvalet vardı. Tuvaletten su dolduracaktık. Aynen, hepsini dolduralım. Arkadaşlar uyum, uyumazsak kaydetmiyor ya. Uyumamız lazım bizim. Ya, uyuruz. Eve gider uyuruz. E, diğer, diğer evleri de araştıracağız. Arkadaşlar yolumuz var. Uzun bir seri olacak ama ben ga yani gayet keyif alıyorum. Ben yani video dışında oynamıyorum. Video içinde oynuyorum ve bu da hani beni daha çok heyecanlandırıyor. Gerçekten hani bu seri bitse bile Wintermute diye bir seri şey vardı galiba bunun.
Check that thing upstairs.
Emin değilim. Bu hayatta kalmadı. O Wintermute mı ne? Bir öyle değişik bir serisi var. Onu da serisini çekeriz muhtemelen. Şimdi bir dakika. Aa burada şey var. Granola bar var. Güzel, bunu ben görmemiştim bu arada. Şunu araştıralım. Hadi bunu da araştıralım. O ketçaplı cips çıktı. <laughs> Onun dışında arkadaşlar ya ben anahtar arıyorum şu an ama sanırım anahtar yok. Daha abi. Daha anahtar bulamayabiliriz. Oo, hızlı koşma varmış. Ben yeni keşfettim. Aydan kaçarken öyle olacak işte. Bu arada yerde şey var. Tüfek mermisi. Evet. Tüfek mermisi güzel ama tüfeğimiz yok bizim. Şu çekmeceleri açalım.
Hope nobody needs this
Yoktur kardeşim. Kimin olacak? Tek biz yaşıyoruz ya, adam soğuktan donmuş orada. Evet arkadaşlar. Ben bankayı, aha. Şuna da bir bakayım. Ben bankayı şimdilik terk edeceğim. Yani bence bir şey unutmadık. Her yere baktım, o kar da başlamış. Ha bu arada İstanbul'da da kar düştü. Ee, şu an havada buz gibi. O zaman hani böyle karlı havada bunu oynamak da iyi hissettiriyor. Tabii ki tutmadı kar ama olsun. Hani böyle aralıklı da olsa bir kar yağışı gördük. Allah bize nasip etti. Şimdi arkadaşlar biz şu evde kalıyorduk. Ee, şu evlere bir bakalım, bunlara giriliyor mu acaba? Bu evlerde ne bulabiliriz ki? En kötü yatarız ya. Aynen, en kötü yatarız. Milton Dağ kasabası ev. Milton evi diye geçiyor işte. Karton kutu. Hmm, ilk yardım kiti varmış burada.
What have we here?
Aa güzel. Ağrı kesici güzel oldu. Metal konteyneri araştıralım. Zaten bu boş çıktı, sorun değil. Burada ne var başka? Bir dakika. Şunu da araştırayım hadi. Belki arkadaşlar bankadaki... Aa bu ne? İşe yarar mı ya?
Is it food or...
Evet, yemek de. Belki hani anahtar buradan çıkar, bilemeyiz ya arkadaşlar. Hani belki saklamışlardır. Değil mi? Mantıklı. E, yatak var mı bu evde? Bir dakika, şunu araştıramıyoruz mu? Araştıralım. Yani boş çıktı. Şunu da bir bakalım.
That'll come in handy.
Ben yemek yiyeyim. Su içeyim. O ve sosu da götürsün. O bak, değişik bir müzik girdi oyuna. Ya oyun böyle içler ürpertiyor biraz ha. Bitkinlik azaldı, evet, kahve içtik. Oyunun sesi böyle bir iç ürpertiyor. Güzel ama. Gerçekten güzel. Bir dakika, mikrofonu biraz şuraya çekeyim. Tamamdır. E, değişen bir şey olmadı tabii seste ama hani benim için daha rahat oldu şu an. Abi bir dakika. Biz nereden geldik? Şura mıydı banka? Kafam karıştı bir an. Aynen aynen, buraydı banka, tamam. Orada kulübe var aslında arkadaşlar ya. O kulübeye bir baksak iyi olur. Bayağı soğudu havalar. Zaten çoğu ile kar yağdı. Hani İstanbul'da bile kar yağdı. Muhtemelen siz de bu videoyu izliyorsanız sizin ilinizde de kar yağmıştır diye düşünüyorum, Antalya, İzmir değilse. Yalnız oyunda zıplama yok galiba. O yüzden çıkamayacağız herhalde buraya. Bir dakika, burada aa, ok mu o? Çubuk. Baya yalnız çok değişik bir ses kastım he. Aa mantar var burada. Tam mantar yeriz. Aa orada bir şey mi var lan? Abi geyik sesi geldi ya. Ürpertti beni mi? Bu arada acaba Valorant yayınlarına falan mı başlasam? Ya Valorant'ı da fazla oynamadım ama olabilir. Aa eski okul diyor. Oo bura bayağı yıkılmış. Yalnız bir şey değil mi? Hani hani hazır iki yıl iki yılda geçmişken aklıma direkt hani altı Şubat geldi bir an. Böyle oradaki yıkılmış okullar gibi bura bayağı bir yıkılmış, kötü olmuş.
Yazık gerçekten. Yani bir şey mi? Burada bir şey bulamayız biz ya. Biz buraya girmeyelim hiç. Enkaza girmeyelim. Ama hani altı Şubat'ı bir kez daha bu videoda hatırlamış olduk. Bu inşaatla, yapıyla. Bura park gibi bir yermiş işte. Okulun bahçesi gibi bir yermiş herhalde. Arkadaşlar diğer bölümde ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok yani şu an. Bu kasabada hani ne bulursak kârdır bizim için ama. Şu araca bir girelim. Bir bakayım. Ba- e, bagajı açılıyor, sonra da bakarız. Evet, bomboş. Bu arada bayağı da hava kararmış. Boş. Yapma be. Çok değişik hayvan sesleri geliyor aslında. Hani gerçekten o, o açıdan korkuyorum biraz. Hani diyorum acaba hayvan mı geliyor? Oo, kar hızlandı sanki ya. Böyle bir ses garipliği oldu. Kar hızlanmış olabilir. Aynen. Buraya bakalım. Şu arabaya da. Bu arabada da bir şey yok. Abi bizim şey, eve girelim. Abi buraya nere? Po- postane gibi bir yer buraya herhalde. Tamam da girelim abi. Vallahi ilk defa geldik galiba derken burada da bir donmuş ceset. Boş. Yani bomboş ceset. Bunları tek tek araştırmıyor değil mi? Tamam, araştırmıyor. Bitkinlik azaldı, süresi geçmiş. Ayda abi ne kadar yoruluyor karakter. Uyuyacağız zaten de. Bunun bakayım başka. Bak burada. Bura çok önemli değil.
Could end up being useful.
Çok önemli şeyler yok burada. Ha, şu sırt çantasına bakalım. Ya boş, her şey boş buradaki de var ya. Tam çıkacağım ben buradan ya. Burada fazla bir şey yok sanki. Burada kalıyorduk sanki ya. Yo, buranın girişi bile yok. Aa, burada ev var sanki. Aa, geçemiyoruz şunu. Ya arkadaşlar bu oyunun finali nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Hani bakacağım videolarına. Diğer bölüm ne yapabiliriz ona da bakacağım ama bu bölüm genel olarak verimli oldu ya. Aa bak yatak varmış, uyuruz. Burada bitiririz videoyu. Şimdi buralara bir bakalım. Şu fırını da açalım, belki yemek kalmıştır. Kalmış. Hep de boş çıkıyor. Orada yemek var tezgahta. Alayım. Susamışız biraz ya. Ha, tost makinesini kuruyor.
I'm not sure I can carry much more.
Sırt çantamız yalnız dolmuş yani. Bize zorluk çıkartabilir. Ben bir su içeyim o zaman ya. Su içeyim de hani <laughs> biraz azalsın. İç bakalım. O susuzluk da gitsin. O iyi işte, vallahi benim de su içesim geldi. Bu şu videodan sonra bir suyumu içeyim. Normalde videolarda yanımda su oluyor. Bugün de almayacağım tutmuş.
This stuff will come in handy.
Aa iyi, eldiven geldi. Tamam. Başka da yapacak bir şey yok herhalde. Rüzgarlık güzel oldu ama. Rüzgarlık güzel oldu. Giyeriz. Ha, buradan da ooo iyi, bir buçuk litreye yakın su geldi. Aynen, bayağı iyi oldu.
Tamamdır. Ee, o duş mu alsak, ne yapsak? Ne var burada? Ağrı kesici. Ama arkadaşlar vallahi güzel işte. Aa, orada şey var lan. Ayakkabı var. Ama işte.
I could use this.
E, ne istiyorum sen de dikiş artık almayacağım. Çok aldık. Evet, yatalım da videoyu bitirelim. Yani sırf kaydetsin diye yatacağım bu arada. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim. Diğer videoda belki biraz daha uyuruz, hani şu an kaydetsin diye şey yaptım. E, kaydetmeyince baştan oynamak zorunda kalıyoruz. Şu an kaydettim. E, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif alıyorum. E, video izleyip hala beğenmediyseniz veya hala abone değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.